Adalet ve Kalkınma Partisi grup önerisinin aleyhinde Isparta Milletvekili Sayın Süleyman Nevzat Korkmaz. Buyurun. Buyurunuz.
Teşekkür ederim Sayın Başkanım. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, yüce heyetinizi saygıyla selamlıyorum. Adalet ve Kalkınma Partisi'nin çalışma günleri ve çalışma saatleriyle ilgili değişiklik önerisi getiren grup önerisi üzerine Milliyetçi Hareket Partisi adına görüşlerimizi açıklamak üzere söz aldık. Adalet ve Kalkınma Partisi'nin ne ilk yaptığı bir şey bu ne de sona benziyor. Meclisin sürekli gündemini değiştiriyor. Meclisin çalışma saatleriyle oynuyor. Adeta millete söyleyecek sözü kalmamış bir partinin dostlar alışverişte görsün babından yaptığı işler. Değerli arkadaşlar, artık bütün dünya Türkiye Büyük Millet Meclislerinin, parlamentoların kesin gündemle, taslak gündemle çalışmasını konuşuyor. Bunu birçok parlamento becermiş. 2 dönemdir İç Tüzük Uzlaşma Komisyonu'nda da bunlar gündeme geldi. Şimdi sanki bütün bunlar konuşulmamış gibi, sanki bütün dünya böyle bir yolda ilerlemiyormuş gibi adeta iç tüzükle bir oyuncak oynar gibi sürekli oynuyorsunuz. Yani ortada ne iç tüzük bıraktınız, ne yasama ve denetim adına bir kurumsallık bıraktınız. Saldım çayıra Mevlam kayıra misali, karanlıkta yol bulmak, el yordamıyla yön tayin etmek gibi kimin aklına ne geliyorsa onu yapıyor. Ve bütün Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde böyle bir gündemle çalışmaya mecbur bırakıyor. Bütün bu olan bitenlerden çıkardığımız sonuç şu. Ya güzel kardeşim, Adalet ve Kalkınma Partisi olarak hiçbir planınız, programınız yok. O gün rüyanızda ne görüyorsanız onu getiriyorsunuz. Ya da meclisin gündemiyle sık sık oynamayı muhteşem AKP icraatlarından biri gibi görüyorsunuz. Anlaşıldı, anlaşıldı. Millete söyleyecek sözünüz kalmadı. Deniz bitti. Sunni gündemler, kavgalar, bir incir çekirdeğini doldurmayan adeta gündemlerle milletin gündemini konuşmaktan sürekli genel kurulu uzak tutuyorsunuz. Bu yeni getirmiş olduğunuz grup önerisine bakıyorum. Ne getiriyorsunuz, ne değiştiriyorsunuz? Efendim, çalışma saatleri 23'e kadar. Zaten öyle. Çalışma saatleri zaten salı günü 15-23 arası, efendim çarşamba ve perşembe günleri de yine 14-23 arası. Yani burada yaptığınız bir değişiklik yok.
Buna kimse alınmasın ama getirdiğiniz bu önerilerle laf söyledi kabak ağacı derler. Yani hiçbir içerik yok, hiçbir efendim bir değişiklik yok. Sadece tekrarlardan ibaret bu grup önerileriyle Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni meşgul ediyorsunuz. Gensoru bitiminde gidilecek diyorsunuz. Zaten geçen haftada AKP grubu olarak meclise gelmemeyi bir alışkanlık haline getirdiniz. 2 gün meclisi çalıştırmadınız. Yani şimdi gensoru bitiminde gidilecek diye bu yapmış olduğunuz devamsızlığı, bu yapmış olduğunuz tembelliği genel kurul kararına mı çevirmek istiyorsunuz? Tabii sizin bileceğiniz iş. Yani millete vermiş olduğunuz sözün ne kadar arkasında olursunuz, efendim bu sorumluluğun gereğini ne kadar yerine getirirsiniz, herkesin kendi vicdanında, kendi bileceği iş. Ancak kıymetli arkadaşlar, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin değerli vaktini heba ediyorsunuz. Yani meclisi adeta toplan dağıl modunda çalıştırıyorsunuz. Yani bütün bunlar bile biraz önce söylediğimiz gibi millete söyleyecek sözünüzün artık kalmadığını gösteriyor. Dedim ya, bu sizin bileceğiniz iş. Ama bizim bileceğimiz bir iş var kıymetli arkadaşlar. Türkiye Büyük Millet Meclisi iç tüzüğünde çoğunluk partisinin, çoğunluğun hakkı hukuku belirlenmiş. Efendim diğer partilerin de muhalefetin de hakkı hukuku belirlenmiş. Yani çoğunluğa Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni çalıştırma görevi, yasama görevi verilmiş. Muhalefete de denetim görevi verilmiş. İşte muhalefette bu denetim imkanlarından birisi olan soru sorma, sözlü yazılı soru sorma hakkını kullanarak ancak bu görevini ifa ediyor. Siz şimdi bu getirdiğinizle bizim denetleme imkanlarımız, getirdiğiniz önergeyle bizim denetleme imkanlarımızdan birisini alıyorsunuz. Hem de ya nezaketen muhalefete sormadan sözlü sorular görüşülmeyecek diye bir ibare getiriyorsunuz. Kaldı ki bunu ilk kez de yapmıyorsunuz. Defalarca uyarıldı. Benim hakkım hukukum üzerinden nasıl kurban kesebilirsiniz? Yani önce ben bu haktan vazgeçiyor muyum? Nezaketen benimle görüşmeniz gerekmiyor mu muhalefet olarak? Dolayısıyla çoğunluk partisini muhalefet partilerine karşı saygıya davet ediyorum. Kendinize saygınız olmuyor olabilir ama demokrasiye, çoğulcu demokrasiye karşı saygıya davet ediyorum. Bu iktidar her iktidar gibi kalıcı değil.
Yani bu dünya Sultan Süleyman'a kalmamış, size de kalmayacak. Bugün iktidar partisi, yarın muhalefet partisi olacak. Yani sen eğer bugün muhalefetin hakkını, hukukunu çiğner isen aslında yarın ne ile karşılaşacağını da efendim ilan etmiş oluyorsun. Dolayısıyla özellikle iktidar partisi milletvekili arkadaşlarıma söylüyorum. Meclisin mehabetine ve muhalefetin hukukuna aykırı olan bu hususla ilgili birazcık daha hassasiyet göstermelerini bekliyoruz. Bu işlerden vazgeçin değerli arkadaşlar. Söylediğim gibi eden bulur. Bugün ne yapıyorsanız yarın aynısıyla karşılaşacaksınız. Yani bu devranın hep size çalışacağını mı düşünüyorsunuz? İçinizde geçmiş dönemlerde efendim diğer hükümetlerde görev yapan Recep Bey, boş boş konuşuyorsun sevgili kardeşim. Müsaade et. Bak ya Ispartalı hemşerin olarak bir müsaade et. Bak kürsüde Ispartalı bir milletvekili var. Ispartalı bir milletvekili var. Birazcık nezaket. Senden bir şey istemiyorum. Tamam bak boş boş konuşuyorsun. Varsa söyleyecek sözün gelirsin buraya. Bak gelirsin konuşursun ya. Ne kadar ayıp Recep Bey. Evet. İçinizde geçmiş dönemlerde değerli arkadaşlar diğer hükümetlerde görev almış milletvekilleri var. Yani bakanlar var. Belki de hiçbir dönemde iç tüzüğün bu kadar oyuncak haline getirildiği, bu kadar iç tüzük ihlallerinin olduğu bir başka döneme yaşanmadı, rastlanmadı. Ya Allah rızası için onlardan birazcık daha yürekli bir çıkış bekliyoruz, yürekli bir söz bekliyoruz. Yani bu iç tüzük ihlali nereye kadar devam edecek? Bu zihniyetle kıymetli arkadaşlar, yani iç tüzükle oynamayı, muhalefetin hakkını, hukukunu çiğnemeyi adet haline getirmiş bu zihniyetle maalesef çağdaş bir iç tüzük yapmak da mümkün değil. Yani tamam diye denilebilir ki yapılan işe bakınız. Değerli arkadaşlar, demokrasilerde yapılan iş kadar o işin nasıl yapıldığının da hangi yöntemlerle yapıldığı da bir o kadar önemli. Bu yöntemlerin çoğulcu demokrasiye uygun olması lazım. Yani antidemokratik yöntemlerle ne kadar iyi iş üretirseniz üretin, bunun millette bir karşılığı olmaz. Yani artık iç tüzüğün neden değiştirilemediği de bu davranışla bir kez daha anlaşılmış oluyor.
Yani kıymetli arkadaşlar, iç tüzükle oynamayı, sık sık oynamayı, adeta bunu bir oyuncak haline getirmeyi işinize geldiği için devam ettiriyorsunuz. İç tüzük değişikliğini istemiyorsunuz. İstemiyorsunuz. Dolayısıyla efendim çağdaş bir iç tüzük yapmak istiyoruz, çağdaş bir anayasa yapmak istiyoruz sözünüze de artık kargalar bile gülüyor. Kimse inanmıyor. Çünkü bir sözü dikkate almak için önce o şahsın, o teşekkülün ne kadar demokratik olduğuna, demokrasi, çoğulcu demokrasi karşısında nasıl durduğuna bakmak lazım. Dolayısıyla değerli arkadaşlar, bu klasik AKP grup önerisine de destek vermeyeceğimizi Milliyetçi Hareket Partisi olarak sadece geçmişte yaptıkları efendim kötü bir tekrardan ibaret olduğunu belirtiyor. Yüce Meclisi saygıyla selamlıyorum.
Teşekkür ederim.